Niyetiyle ve dik duruşuyla meclisimizde bizleri temsil eden halkın adamı Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Ayhan Gider'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli Çanlılar. Bugün çok güzel bir havada, çok güzel bir işin başlangıcını yapıyoruz. Çan seçimleri için uzun zamandır önce aday adaylarımız, sonra aday adaylarımızla birlikte adayımız çalışmalarını sürdürüyor. Bugün de seçim ofisi açarak bunun bir anlamda ilanını yapmış oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çan beş yıldır bir boşluk dönemi yaşadı, bir fetret dönemi yaşadı. Bu beş yılda şunu gördü ki AK Parti belediyeciliği C H P belediyeciliğiyle kıyaslanabilecek bir şey değil. Çünkü bu bir zihniyet meselesi. Çünkü bu milletle bir gönül bağının olması meselesi. Çünkü bizim adaylarımız, bizim arkadaşlarımız bir yere aday olurken oraya hizmet etmek için, oraya ne verebiliriz diye bakarak aday olurlar. Bir koltuk kapalım da o koltukta en uzun süre vakit geçirelim, orada caka satalım diye aday olmazlar. Bunlar daha çok köy ağalarının çocuklarının işidir. Bunlar zengin çocuklarının işidir. Çünkü onlar milletin içinde değil, kendilerini üstünde görürler. Ve milleti yönetilecek insanlar olarak görürler. Oysa bizim belediyecilik zihniyetimiz milleti yönetmek üzerine kurgulu değildir. Belediyenin mekanizmalarını yöneterek millete hizmet etmek üzerine kuruludur. Ve biz seçim kaybederek aslında kendi partimize değil, Çan halkına yazık ettik. Çan halkına zarar verdik. Bunun vebali var. Bunun ikinci vebalini taşıma riskini alamayacağımızı ilk günden beri söylüyorum. Bizim Çan'a borcumuz var. Bizim milletimize borcumuz var. Bizim tüm insanlara borcumuz var. Çünkü biz bu insanlarla birlikte büyüdük. Çünkü biz bu insanların içinden çıktık. Devlet okullarında okuduk. Kazandığımız okulları okuduk. Parayla pulla bir yerler bitirmedik. Sonra gittik. Neredeyse ekmeğimizin peşine düştük. Çan'daysa Çan'da, Biga'daysa Biga'da, İstanbul'daysa İstanbul'da, Ankara'daysa Ankara'da.
Ve bu milletin bize kattıklarıyla bir yerlere geldik. Şimdi de o borcumuzu ödemek için milletimizin huzurundayız. Milletimize hizmet etmek için buradayız. Çan'da da Ersin kardeşim aday oldu. Bu bizi çok mutlu etti. Çünkü Çan'a hizmet edecek tecrübeli insanlar lazım. Çan'a analitik bakabilen, çözümleyebilen, yorum yapabilen insanlar lazım. Muhalefetten bir yere belediye başkanı olursanız sizin göreviniz bellidir. Toplayabildiğiniz kadar çöp toplarsınız. Akıtabildiğiniz kadar suyu verimli akıtırsınız. O da gönlünüz varsa, niyetliyseniz, meraklıysanız. Ama iktidar partisinin belediye başkanıysanız bunlar yetmez. Değil mi Ersin? Bunlar yetmez. Bu memleketin istihdam problemi varsa o da belediye başkanının problemidir. Bunu organize sanayiyle mi çözecek? Yeni yatırımcılar mı getirecek? Yeni sektörler mi bulacak? Belediye başkanının işidir. Kentin ekonomik anlamda gelişmesi ve büyümesi de belediye başkanının işidir. Bak biraz önce söyledi, ben çok üzüldüm. Ben Çan'da yaşadığım dönemde Çan'ın nüfusu bir kadar fazlaydı. Çan'ın ekonomisi bir kadar büyüktü. Bugün Ezine büyüme hızında Çan'ı geçmişse Çan'da bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Bunlar da inşallah Ersin Başkan'ın işi olacak. Ve topyekün Çan'da yeniden bir kalkınma hamlesi başlatmak da Ersin Başkan'ın işi olacak. Ben ona güveniyorum. Bugüne kadar yaptıkları, bugüne kadar aldığı görevler, bundan sonra da alacağı görevleri başaracağının en net, en güzel ifadesidir diye düşünüyorum. İnşallah bir Nisan'da bu meydanlarda çok farklı şeyler konuşuyor olacağız. Çan'da çok farklı beklentilerle çok farklı projeleri tartışıyor olacağız. Ersin Başkan muhakkak ki belediye başkanı olacak ama sadece belediye başkanlığını da bırakmayacağız. Köyüyle, kasabasıyla Çan'ın kalkınması, Çan'ın gelişmesi, Çan'ın tekrar eski günlerine kavuşması için ne gerekiyorsa onun sırtına yükleyeceğiz. Biz de ona destek vereceğiz. otuz bir Mart'a kadar, otuz bir Mart akşamına kadar Çan'ın hak ettiği yere gelmesi için, Ersin Başkan için, Çan için koşmaya söz veriyor muyuz? Söz veriyor muyuz? Söz veriyor muyuz? Allah hepinizin gücünü arttırsın. Allah hepimize kolaylık versin. Başarı bu şekilde gelecek inşallah. Sağ olun, var olun.